Sevgili Oğlaklar, bir yedi Mayıs iki bin on yedi haftalık yorumuma hoş geldiniz. Sevgili Oğlaklar, bu hafta aile ilişkilerinde uyumlu, ahenkli ve zevkli günler geçirebileceksiniz. üç Mayıs'ta Merkür ileri hareketine başlıyor. İletişimde kısır bir süreç. Anlatan anlatıyor, dinleyen var, anlayıp uygulayan yok. Anlatamayanı dinleyen çok, kısır döndü, seni etkisine almamasını istiyorsan uyguladığın yöntemleri zıt kutup prensibine göre tersine uygula. Nefes al, isyan etme. Son dönemeçler. Gelecek açık, sakin ve dingin olman ufkunu açacak. Meditasyon kavrama açını geliştirecek. Sevgili oğlaklar, iş hayatınızda geriden oluşturulmuş işlerde sonuçlar olabilecek. Yenilerde uğraşı çok, getirisi az olabilecek. Tolerans ve neşe önemli bilgilerinize. Sabırlı olup bu haftayı da küçük başarılarla geçiştirmekte yarar var. Sevgili oğlaklar, eğitimde çalışmadan başarı gelmediğini siz de biliyorsanız çok az kaldı. Sevgili oğlaklar, aşk hayatınızda süregelen ilişkilerde karşılıklı anlayış, güven ve saygı ile aşamayacağınız darboğaz yok. Yeni ilişkilerde eskiler ve olanla yetinme süreci. Unutmayınız ki doğru bir çizgi üzerinde bir noktasınız ve çizginiz başı ve sonu var. Sonuna doğru her şekilde gidebilirsiniz. Ama anı huzurla yakalamak varken niye kaygılarınızla yaşamı zehir edesiniz? Sevgili oğlaklar, sağlıkta ayak sağlığını ihmal etmeyiniz. Soğuk sunun bulunduğu bir kapta tuzlu ve karbonatlı boşaltarak masajı yapınız. Yorgun ve yıpranmış ayaklar için en güzel ilaçtır. Ayrıca sinir sisteminizi rahatlatıcı en iyi ilaç da gene meditasyondur. Günde on dakika ile başlayın ve gözlerinizi mutlaka kapatıp yalnızca dalın. Sevgili oğlaklar, bu haftalık da bu kadar demeden önce devam etmekte olan Mayıs ayı kampanyamızda süregelen sıkıntılarınız ve işlerinizin durması, işlerinizin kesilmesi, Kötü gidişatlar, ayrılıklar, ihanetler, monotonluklar, geleceğinizle ilgili tarihlere göre doğum haritanız otuz bir Mayıs'a kadar altı aylık yüz T L, bir yıllık iki yüz T L olarak devam etmekte. Bilgi ve siparişleriniz için trendastro bir et gmail nokta com trendastro bir et gmail nokta com bir rakamla yazılacak. Sevgili Trend Astro'yu izleyenler, dinleyenler, web sitemizden w w w nokta trendastro nokta com adresinden ziyaret edebilir, üye olabilirsiniz. Ayrıca Trend Astro'yu Facebook'tan, Twitter'dan ve Google Artı'dan da takip edebilirsiniz. Trend Astro'nun ücretsiz videolarına teşekkür etmek isterseniz de sevgili oğlaklar, videolardaki reklamları izlemenizi önemli rica ediyoruz. Beğeni butonuna basmanız, abone olmanız ve yorumda bulunmanızı da sevgiyle bekliyoruz. Sevgili oğlaklar, Trend Astro için katkıda bulunabileceğiniz ve bizim katkıda ve destekte bulunmamızı istediğiniz her konu için bize yazabilirsiniz. trendastro bir et gmail nokta com. Sevgili oğlaklar, tüm olumsuzluklara karşın hayatı sevgiyle sıkı sıkı sarılın ve yaşam enerjiniz sevgi olsun, sevgiyle kalın. Siz sevgili oğlaklar, hoşça kalın.